Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Autodesk Inventor dersimin on üçüncüsüne hoş geldiniz. Yine iki boyutlu bir çizimimiz var. Evet, ileriki derslerimizde üç boyutlu çizimlere de geçeceğiz bu arada, belirteyim. Önce ne yapmıştık? New, metrik ölçü sistemi, standart I P T, Create. Bir önceki videomda gösterdim ama bir daha gösteriyorum. Öncelikle tabii Start iki D Sketch ile X Y düzlemimizi belirleyelim. Arka plan ve gridlerin olmaması nereden de? File'dan Options'a geldiğinizde öncelikle arka plan renklerinizi buradan değiştirebiliyorsunuz Colors'tan. Ben Presentation'ı kullandım ve tek renk kullandım. Beyaz yaptım. Aynı zamanda e, buradan Sketch kısmından da arkadaşlar gridleri e, gösterebilirsiniz. Grid noktacıklarının imlecinize yapışmasını sağlayabilirsiniz. Bunları belirterek devam ediyorum. Şimdi öncelikle Circle komutumu aldım. Orijin merkezli. Önce yarıçapı otuz iki, çapı altmış dört olan dairemi çiziyorum. Daha sonra Circle komutuyla bunun dikeyinde e, burada yarıçapı on beş, çapı otuz olan bir dairem var ama ben şöyle bir şey yapacağım. Line komutunu alacağım. Construction line'a çevireceğim. Önce bir dikey e, doğru. Tekrar create line deyip yine orijinden sağa doğru yatay bir doğru yapacağım. Hatta e, şu kısım içinde şu şekilde e, yine aşağı doğru da bir construction line oluşturalım. Tamam. Devam edebiliriz. Construction line'ı kapattım ve devam ediyorum. Circle'da kalmıştık. Bunun simetrisinde yukarıda yarıçapı on beş, çapı otuz olan bir dairemiz var. Şurada yine e, yarıçapı on beş, çapı otuz olan bir dairemiz var. Önce bunları bir ölçülendirelim arkadaşlar. E, Dimension aldım. Bu ölçünün elli yedi milimetre olduğunu görüyoruz. Bu iki e, dairemin yatay mesafesinin kırk dört milimetre olduğunu görüyorum. Ve bu dairemle bu dairemin dikeydeki ölçüsünün kırk milimetre olduğunu görüyorum.
İsterseniz önce hemen buraların teğetliklerini yapalım. Önce burada doğrusal bir teğetlik var. Yani bir doğru ile iki daireyi dıştan teğet birleştirme olayımız var. Bakın burası otomatik teğet oldu ama bu kısımdan emin değilim. O yüzden teğet komutunu alıyorum. Doğru daire. Teğetlik var. Bu arada ilişkilerin tamamını görmek istiyorsanız da ipucu constraint altından e, düzeltiyorum arkadaşlar. Şuradan show constraint dediğimizde bakın e, buralardan ilişkileri seçtiğiniz kısımlarda ilişkileri görebiliyorsunuz. Veya bunun için e, sketch'in üzerinden isterseniz şuraya OK diyelim. Sketch'in üzerine sağ tuşla basıp e, buradan Show Constraint'e bakıyorum. E, bakalım, bakalım, bakalım. Show All Constraints F sekizde de yine bu tüm ilişkileri buradan görebiliyorsunuz. F sekizde yapıldığına göre F sekizde biz bunları e, kapatalım. Ya da buradan sağ tuş e, Hide All Constraints. F sekizde açılıp F kapatılıyormuş arkadaşlar. Fakat e, benim klavyenin tuşları farklı komutlara odaklandığı için şimdilik kapatıyoruz. Hide All Constraints dedik ve kapattık. Devam edelim. Neydi? Şu kısmı e, yayla birleştirecektik. Bunun için biliyorsunuz üç e, noktayı yay komutunu kullanıyorduk. Şu şekilde yaptım. Başka nerede var? Ee, başka. Şimdilik burayı yapabileceğiz. Şurayı daha henüz oluşturmadık. Peki yine e, teğetlik ilişkimizi aldık. Bu kısımları teğet yapıyoruz. Burası teğetmiş ve bu yayımızın yarıçapı da on sekiz milimetreymiş. Bu burada kalsın arkadaşlar. Biz e, şu kısmı oluşturalım. E, şimdi yine yay komutlarından Arc Center Point'i alıp bu merkezden şöyle yapalım, biraz küçültelim. Şöyle bir yay oluşturuyorum. Tabii ki e, bu çizgi tipinin Construction Line olmasını istedim. Ölçümü aldım. E, bu yayın yarıçapı altmış iki milimetreymiş. Hemen bunu belirtiyoruz. Bu arada arkadaşlar neyimiz var? Yine bir slot yuvamız var. Ee, <clears throat> içteki yuvamızın e, yarıçapı on iki, çapı on dört olacak. Unutmayalım. Yine slottan e, Center Point Arc'ı aldım.
Bu noktadan bu noktaya kadar geldim. Yarıçap on iki, çap yirmi dört olacak biçimde bunu ölçülendirdim. Yine dışarı offsetle, yani kabukla dış yüzeyi oluşturacağım. Yarıçap on dört, yarıçap on iki, fark beş e, milimetre. Offset komutuna giriyorum. Şu kısmı e, seçip sağ tuş continue diyorum ve beş milimetre olarak burayı belirliyorum. Aynı şekilde buraya sağ tuş continue diyorum. beş milimetre olarak belirledim. Bu taraf için de yine bunu seçtim. Sağ tuş continue beş milimetre dedim. Tabii ki ters yönde gitti. Bu arada tabii ki fare ile dışarı doğru yönlendirip beş milimetre yazmamız lazım. Sağ tuş OK ile çıktım. Yine burada yayla birleştirmemiz var. Ee, three point arc aldım. Buradan ve buradan şu şekilde bir yay oluşturdum. Aynı şekilde burası için de three point arc aldım. Yayımı oluşturdum. Ne yapacağım? Teğetlik ilişkisi vereceğim önce. Yay ve daireyi seçtim. Teğetlik ilişkisi. Teğetlik ilişkisi. Yay ve dairemi seçtim. Teğetlik. Burası teğet büyük ihtimalle ama baktık evet teğet, teğetmiş. Şimdi e, yarıçaplarımızı vereceğiz. Dimension aldık. Buradaki yarıçapımız yirmi dört imiş arkadaşlar. Evet. Dikkat edin, burada yine bir kayma oldu. Ee, şu ölçünün e, evet dıştaki şeyimiz bu on yedi otuz dört, yani yarıçapı on yedi ölçüsünü buradan vererek düzeltiyoruz. Şuradaki e, yayımızda on iki milimetreymiş. Evet, buraya da yine on yedi yarıçapını veriyorum. Bunları tabii ki e, ilişkilerle düzenlemiş olacağız. Bu aşamada trim komutunu kullanabiliriz. Trim komutunu alıyorum. Şuradan itibaren budadım. Yine buradan itibaren budadım arkadaşlar. Burayı budadığımızı görüyorum. Ve de şu fazlalıklarımızı seçip klavyeden delete tuşuyla siliyoruz.
Circle komutunu aldım. Bu merkezde çapı kırk olan bir dairemiz var. Bu merkezde çapı on altı olan bir dairemiz var. Bu merkezde yine çapı on altı olan bir dairemiz var. Nihayetinde şunu da gösterelim. Bunlara örneğin iki milimetrelik bir kalınlık verelim. Finish Sketch dediğimizde artık üç boyutlu çizim komutlarına geçebiliyoruz. Bunun için Extrude komutunu kullanıyorum. Yüzeyi e, kendim belirtebiliyorum. Diyorum ki bunları daha sonraki derslerimize değineceğiz. iki milimetre bir kalınlık e, ver. Buradan View kısmından da Visual Style'dan Shaded with Edge dediğimizde örneğin parçamızı oluşturmuş oluyoruz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.